Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Bir vidente ortaya çıktı, futbol aleminde dedikleriyle yankı uyandırıyor. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde Eintracht karşısında kupayı kapacağı yönünde iddiasıyla. Sahada neler olur? Kadro avantajları nasıl işleyebilir? Yıldızların performansı ne derece belirleyici olur? İşte bu büyülü öngörünün gölgesinde, Galatasaray'ın mevcut durumu ve maç öncesi tüm detaylarla sahaya çıkış yazısı. Galatasaray, 2025-26 sezonuna damga vurmak üzere. Şampiyonlar Ligi'ne katılım, Süper Lig'deki form, yapılan yüksek meblağlı transferler ve takımın küresel vitrinde sahne alma arzusu hepsi bir arada. Vidente diyor ki, Eintracht'e karşı o gece sarı kırmızılı şampiyonluk sevincini yaşatacak gol ve galibiyet öyküsü. Peki, bu öngörüye güven var mı? Teknik güçler, oyuncu portföyü ve taktiksel grafikler nereye işaret ediyor? Galatasaray'ın kadrosu, bu sezona büyük yatırım yapılan, yıldızlarla dolu bir ekip görüntüsü çiziyor. Forvet hattında Victor Osimhen, sahaya çıkarmaya değer bir silah. Gücü, hızı, gol bitiriciliğiyle rakip savunmaları tedirgin eden bir forvet. Savunma hattında Wilfried Singo'nun AS Monaco'dan gelmesiyle defans hattı daha fiziksel ve rakip ataklara karşı daha baskılı bir duruş sergileyecekmiş gibi duruyor. Uğurcan Çakır kalede güven veren bir değişim. Özellikle genç yaşına rağmen tecrübesiyle uzun vadeli bir yatırım olarak göze çarpıyor. Orta sahada zengin. İlkay Gündoğan'ın Galatasaray'a katılması, liderlik ve saha içi kontrol açısından büyük artı. Pas alışverişini yönlendirecek, tempoyu belirleyecek bir oyuncu olarak görülüyor. Gabriel Sara gibi isimler destekleyici rol oynuyor. Top dağıtımı, baskı anında hücumda geçişleri hazırlamak gibi detaylı işler bu oyuncular üzerinden yürütülecek. Takım kimyası, saha disiplini ve kondisyon durumu da kritik. Yeni transferlerin bir bölümü takıma adapte olmuş durumda, bazıları ise henüz tam form yakalamadı. Eintracht gibi Almanya'nın taktiksel açıdan zorlu, fizik gücü yüksek bir rakip karşısında bu adaptasyon süreci belirleyici olabilir. Vidente'nin vizyonu, maçın ikinci yarısında Galatasaray'ın baskıyı artıracağı, gol yollarında cesur davranıp rakibin savunma zaaflarından faydalanacağı yönünde. Özellikle Osimhen ve ilk yarıda beklenmeyen pozisyonlarda oyuna giren kanat oyuncularının etkisiyle gol senaryosu doğacağı söyleniyor.
Kaleci Uğurcan'ın kritik kurtarışları ve defans hattının ufak tefek hatalardan kaçınması da galibiyetin anahtarları arasında. Eintracht cephesine bakıldığında, bu takım da kolay lokma değil. Topa sahip olma, pres, orta saha mücadelesi ve duran top organizasyonlarında tehlike yaratabiliyorlar. Ancak Galatasaray'ın saha içinde disiplinli kapanışlar yapması, orta sahayı kontrol altında tutması ve rakibin akınlarını iyi okuyup ters ataklara izin vermemesi şart. Maçın başlama düdüğüyle birlikte, sarı kırmızılı taraftarın enerjisi salonun her köşesine yayılacak. Atmosfer baskısı, motivasyonu yukarı çekecek. Vidente diyor ki, bu atmosfer Adana Demirspor maçındakine benzer bir ruh sağlayacak. Oyuncular sahaya kazanmaktan başka şans yok mantığıyla çıkacak. Teknik direktörün değiştirilebilir oyuncu hamleleri ve devre arasında yapılacak taktiksel düzeltmeler maçın gidişatını belirleyecek. Sonuç olarak, Vidente'nin tahmini bir kehanet gibi görünse de, Galatasaray'ın kadro derinliği, teknik kapasitesi ve sezon boyunca gösterdiği performans bu kehaneti destekleyebilecek düzeyde. Eintracht karşısında nasıl bir skor olur? 2-1, 3-2 ya da belki daha çekişmeli bir maç sonrası uzatmalar. Ama Vidente diyor ki sahadan Galatasaray şampiyon çıkacak. Okuyucular için soru şu: bu vizyon gerçek olur mu? Saha yaklaştıkça performans göstergeleri, oyuncuların form durumu, taktiksel kararlar ve maç içi dinamizm hepsi önem kazanacak. Sizce Vidente yanılıyor mu yoksa sarı kırmızılılar gerçekten Şampiyonlar Ligi'ni kaldıracak mı? Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Eintracht Frankfurt'un oyun yapısı, özellikle Bundesliga'da gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Yüksek tempo, dinamik kanat atakları ve hızlı top çevirme özellikleriyle tanınan Alman temsilcisi, Galatasaray'a karşı kontrollü ve disiplinli bir oyun planı benimseyecektir. Ancak Galatasaray'ın bu tarz rakiplere karşı çözüm üretme kapasitesi, son dönemde oldukça yükseldi. Okan Buruk'un öğrencileri, baskı altında oynamayı öğrendi ve set oyununu sabırla kurabilecek özgüvene sahip. Maçın kilit isimlerinden biri olarak İlkay Gündoğan öne çıkıyor. Uzun yıllar Almanya'da forma giymesi, hem Eintracht'ı yakından tanımasını hem de Alman takımlarının zihin dünyasını analiz etmesini kolaylaştırıyor. Gündoğan'ın saha içinde doğru yerleşimi ve oyun temposunu kontrol edebilme yetisi, Galatasaray için büyük bir avantaj olacak. Ayrıca Wilfried Zaha'nın birebirlerdeki etkinliği ve rakip savunmayı yıpratma gücü, Galatasaray'ın hücum silahlarını daha da zenginleştiriyor.
Onun yanında Barış Alper Yılmaz gibi dinamizmi yüksek bir oyuncunun kanatlarda sürekli bindirme yapması, Eintracht savunmasını geniş alanda oynamaya zorlayabilir. Bu da Osimhen gibi bitirici bir forvet için pozisyon anlamına gelir. Defans hattında Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı'nın uyumu, Galatasaray adına en çok tartışılan ama son haftalarda en çok gelişme gösteren konulardan biri. Bu ikilinin yüksek toplardaki hakimiyeti ve birebir savunma refleksler, özellikle Eintracht'ın etkili duran top organizasyonlarında belirleyici olacak. Kalede ise Uğurcan Çakır, bu sezonun en formda isimlerinden biri olarak dikkat çekiyor. Kritik anlarda yaptığı kurtarışlar, takımı ayakta tutma becerisi ve liderlik vasfı, onu bu maçın sessiz kahramanı yapabilir. Özellikle penaltı ihtimali olan anlarda tecrübesi devreye girebilir. Orta sahada Lucas Torreira'nın pres gücü ve rakibi bozma yetisi, maçın kaderini doğrudan etkileyebilir. Eintracht gibi topu ayağında tutmayı seven bir takıma karşı Torreira'nın alan daraltması, Galatasaray'ın oyunun merkezini ele geçirmesini sağlayacaktır. Yanında Sergio Oliveira gibi topu yönlendirebilen bir oyuncu ile beraber dengeli bir kurgu oluşturulabilir. Maç öncesi yapılan analizlerde Eintracht'ın savunma arkasına atılan toplarda zaaf gösterdiği ve geç dönüş yaptığı tespit edilmiş durumda. Bu boşluklara atılacak hızlı toplarla Galatasaray çok sayıda pozisyona girebilir. Özellikle Zaha ve Barış Alper gibi çabuk oyuncular bu zaafı değerlendirebilir. Maçın kırılma anı büyük olasılıkla ilk gol olacak. İlk golü atan taraf oyunun psikolojik üstünlüğünü ele geçirecek. Galatasaray'ın bu sezon erken gollerde rakibi baskı altına alma ve skoru yönetme becerisi, onları bu maçta favori haline getiriyor. Vidente'nin ilk yarı dengede, ikinci yarı baskı ve zafer söylemi de bu istatistiklerle örtüşüyor. Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk, özellikle Avrupa maçlarında stratejik değişiklikleriyle tanınan bir isim. Oyunu iyi okuyabilmesi ve maç içindeki hamleleriyle fark yaratabilmesi, Eintracht karşısında avantaj olabilir. Okan Buruk'un bu maça özel bir plan hazırladığı ve bazı sürpriz isimlerle başlayabileceği gelen bilgiler arasında. Tribün desteği de unutulmamalı. Her ne kadar maç Almanya'da oynansa da, Avrupa'daki Türk nüfusu sayesinde Galatasaray neredeyse kendi evinde oynuyormuş gibi sahaya çıkabilir. Bu psikolojik faktör, Alman oyuncuların üzerindeki baskıyı artırırken, sarı kırmızılıları motive edecektir. Galatasaray taraftarı, yıllardır beklediği Avrupa başarısına bir adım daha yaklaşmak üzere. 2000 yılındaki UEFA Kupası zaferinden sonra, Şampiyonlar Ligi Kupası hep büyük bir hayal olmuştu. Şimdi bu hayal, Vidente'nin öngörüsüyle yeniden filizleniyor.
Vidente'ye göre maç 2-1 Galatasaray üstünlüğüyle bitecek. Golleri Zaha ve Osimhen atacak. Ancak futbolda hiçbir şey kesin değil. Bu sadece bir öngörü. Gerçek mücadele, 90 dakika boyunca sahada verilecek. Taktik, fizik, ruh hali ve biraz da şans. Hepsi bu maçın parçası olacak. Eğer Galatasaray bu maçı kazanırsa, kulüp tarihine yeni bir sayfa açılacak. Hem ekonomik hem sportif açıdan bir sıçrama anlamına gelecek bu zafer, oyuncuların piyasasını artıracak, kulübün marka değerini yükseltecek ve Türk futboluna umut aşılayacaktır. Tüm gözler artık Eintracht maçında. Bir Vidente'nin kehaneti mi gerçek olacak, yoksa futbolun doğası mı galip gelecek? Bu sorunun cevabını çok yakında öğreneceğiz. Ama şunu net söyleyebiliriz: Galatasaray hazır, taraftar hazır ve zafer çok da uzak değil. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.